Kültür AŞ Genel Müdürü Murat Abbas itirafçı mı oldu? Şimdi soru bu.
Tutukluluk halinin devam etsin diyor hakime. Ama sulh ceza hakimi Abbas'ın savcılıkta etkin pişmanlıktan faydalanmaya yarar nitelikte ifade verdiğini belirterek savcının itirazına rağmen Murat Abbas'ı tahliye ediyor.
Etkin pişmanlıktan faydalanması vesaire bu adamın suçlu veya suçsuz olduğu anlamına gelmiyor. Savcı iddia makamıdır, itiraz edebilir, yeterli bulmayabilir. Son reddede bu adam yargılanmıyor
Geleceğim.
Suçludan aldığım
ama hakim karar veriyor. Nokta.
Peki. Kültür AŞ Genel Müdürü Murat Abbas itirafçı mı oldu? Şimdi soru bu. Neden bu soruyu soruyoruz? Çünkü etkin pişmanlıktan faydalanarak ev hapsi kararı verildi Murat Abbas'tan. Hakkında İstanbul 1. Sulh Ceza Hakimliği şöyle bir karar verdi. Şüpheli Murat Abbas'ın savcılıkta etkin pişmanlıktan faydalanmaya yarar nitelikte ifade verdiği anlaşılmakla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturma tutukluluk halinin devamına ilişkin talebi reddedilmiştir diyor. Şimdi Hadi Özışık'la başlayacağım. Kısa kısa ilerlemek istiyorum. Etkin pişmanlıktan faydalanması bu soruşturmanın seyrini nasıl değiştirir?
Yani söyleyeceklerine bağlı. Yani ne anlatacak, ne konuşacak, hangi konularda pişman olmuş, pişmanlık duyduğu şeylerden sadece kendini kurtarmaya yönelik bir adım mı atacak? Yoksa gerçekten yaşanan bir takım şeylerde mülki amirinin talimatları doğrultusunda mı hareket etmiş? Yani şu anda ne desek boş ama önce söylediklerini dinlemek lazım ya da söyleyeceklerini.
Söyleyeceklerini beklemek lazım.
Şimdi etkin pişmanlık acaba içeride ifadesi alındığı bir takım belgeler, bilgiler sundu da mı bırakıldı?
Ne demek etkin pişmanlık?
Yoksa ben etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyorum, size bilgiler vereceğim mi dedi. Şimdi bana göre belki de tahminimi yürütüyorum. Belki de bir takım bilgiler, belgeler sundu ve o yüzden serbest kaldı. Şimdi
O zaten ilk cümlede var o.
Ne diyor? Şüpheli Murat Abbas'ın savcılıkta etkin pişmanlıktan faydalanmaya yarar nitelikte ifade verdiği anlaşılmakla.
o zaman demek ki bir takım belge, bilgi sundu Bu önümüzdeki günlerde çıkacak ortaya.
Şimdi şöyle ha.
Bir dakika, geleceğim. Geleyim mi? Tam bitirdiniz mi Hadi Özışık?
Yani eğer devam karşılıklı konuşabiliriz.
Ha tamam. Şimdi Şaban Sevinç, size dönecektim zaten.
Hızlı gidecekse karşılıklı bu konuyu konuşabiliriz.
Etkin... Ha hızlı hızlı, tamam. Etkin pişmanlık ne anlama geliyor? Bilmeyenler için soruyorum.
Etkin pişmanlık <coughs> şöyle, yani yasadaki anlamı şu, galiba ben de parlamento muhabiriydim bu yasa getirildiğinde.
Ne demek hukukta?
Yani bir örgütün içindesin, bir suç örgütünün içindesin. O örgütün işlediği suçları itiraf ediyorsun, anlatıyorsun.
Önce suçları kabul ediyorsun o zaman.
Şöyle, etkin pişmanlık şöyle.
Şöyle, tabii. Kendi suçunu da kabul ediyorsun, örgütün suçlarını anlatıyorsun.
Heh. Evet.
Bu örgütün suçlarının deşifre edilmesine, ortaya çıkarılmasına yardımcı oluyorsun adli makamlara.
Pişmanım diyorsun. Evet.
Onlar da ona karşılık tamam diyorlar, sen bu suçların ortaya çıkmasında bize yardım ettiğin için seni affediyoruz diyorlar.
Ya da cezasında bir indirim olabilir.
Yani mealen bu. Ya da
Evet.
Şöyle Türk Ceza Kanunu'nun
İlgili şeyi okuyayım.
Olur.
Okuyayım.
5237 sayılı Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenen bir suçun işlenmesinden sonra failin pişmanlık göstermesi durumunda cezasının azaltılması veya tamamen ortadan kaldırılması halidir diyor.
Bir dakika. Heh. Tamam.
verdiği bilgilere göre falan oluyor onlar ama
Bu arada şeyin ifadesi var.
Kimin?
Diyor ki şüpheli Murat Abbas'tan soruldu.
Murat Abbas'ın mı? Yok.
Önceki savunmalarımı tekrar ediyorum. Savcılığa ayrıca ifade verdim. Serbest bırakılmak istiyorum.
Şimdi savcıya ayrıca ifade verdim kısmını bilmiyoruz ama.
bu mahkemedeki... Tamam.
Evet.
Ne söylediğini bilmiyoruz.
Şimdi ben bir şeyler söyleyebilir miyim? Yani
Bilgi var mı?
şöyle bilgi açık kaynaklardan, olayı yakından takip eden gazeteci arkadaşlarımız, mesela bugün Murat Ağırel konuyla ilgili tweetler attı.
Evet.
Yani bir takım bilgiler edinmiş.
Gördüm.
Şimdi bir de önüme şey düştü. Selahattin Günday, yine gazeteci arkadaşımızın bir tweet'i var. Çok güzel izah etmiş. Şöyle, etkin pişmanlıktan yararlanarak tahliye olan İBB Kültür AŞ Genel Müdürü Murat Abbas ile ilgili kararda çok dikkat çekici bir ayrıntı var diyor. Hakikaten o şimdi bu ekrandaki şeyde de var. Etkin pişmanlıktan yararlanmak istiyor bu Mahmut Abbas, Murat Abbas, özür dilerim.
Murat Abbas. Mahmut Abbas.
Ve bugün 1. Sulh Ceza Hakimliği
Ne diyor?
hem Abbas'ın hem de diğer tutukluların rutin tutukluluk hallerinin devam edip etmeyeceğinin incelemesini yapıyor. Bu kapsamda savcılıktan görüş istiyor 1. Sulh Ceza Hakimliği. Savcılık Murat Abbas'ın tutukluluk halinin devam etmesini istiyor. Bak, itirafçı olarak ifade vermiş, etkin pişmanlıktan yararlanmak için ifade vermiş.
Tamam.
Ona rağmen savcı tatmin olmamış ve diyor ki tutukluluk halinin devam etsin diyor hakime. Ama Sulh Ceza Hakimi Abbas'ın savcılıkta etkin pişmanlıktan faydalanmaya yarar nitelikte ifade verdiğini belirterek Savcının itirazına rağmen Murat Abbas'ı tahliye ediyor.
Tamam.
Abi onu zaten anlatıyoruz.
Ya savcılık da verdiği ifadeyi yeterli bulmuyor. Yani sen etkin pişmanlıktan yararlanmak istiyorsun ama verdiğin ifadede bir şey yok demeye getiriyor savcılık.
Ama şimdi Hadi Özışık diyor ki belki ilerleyen süreçte bazı bilgi ve belgeler
Dolayısıyla
Bir dakika, şöyle bunu
hayır hayır şöyle, hayır hayır
verebilir.
O
şöyle.
bir şey
olmaz. O
Hayır
söyleyebilir miyim?
olmaz.
Olmuyor mu?
o olmaz, o olmaz.
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim?
Teknik olarak olmaz o.
O olmaz. Teknik olarak şu, Müftüoğlu çok
Şimdi illa da
Bir dakika konuşalım.
affedersin.
birini suçlamak ya da birinin suçunu orada itiraf etmek değil. İşte kendi işlediği suçu, ben bu suçu işledim. Ama çok kabul ediyor, çok pişmanım.
Bunu kabul ediyor önce.
Ve bu suçu işlediğimden dolayı çok pişmanım. Bir daha böyle bir şeyin içinde olmayacağım, bulunmayacağım. Pişmanlığını ifade ediyor.
Şu kabul ediyor.
O zaman bir dakika, bir
Hayır hayır.
Suçu kabul edip pişmanlığını pişman olduğunu
saniye. O zaman
Ama
Hayır
ifade ediyor.
bir saniye.
efendim.
O zaman bir
şöyle.
Efendim öyle arkadaşlar öyle değil.
suç itirafı mı var? Bir saniye.
Bakın suçun sadece çok pişmanım, özür dilerim, bir daha yapmayacağım demek etkin pişmanlıktan yararlandırmıyor seni.
Abicim suçu itiraf ediyor.
Suçu itiraf ediyor ve suçun ortaya çıkmasına katkı yapıyor. Yani bir örgüt içinde ya güya.
Tam aynı şeyi söyledi Şaban Sevinç. Zaten bir suç itiraf edilmiş diyor. Etkin pişmanlık varsa.
Tamam ama savcı tatmin olmamış.
Tam olmaz.
Hayır yani şimdi bak Şaban Sevinç sen şöyle diyorsun.
Olmayabilir.
Demek ki bir şey yokmuş. Hayır bilmiyoruz.
Ya şöyle, yok yok şöyle.
Ya savcı niye itiraz ediyor onu da bilmiyoruz.
Savcıya verdiği ifadeyi bilmiyoruz ki.
Hayır hayır.
Yani ama hakim, ama son söz hakimdir.
Hadi Özışık şunu diyorum. Efendim şunu diyorum bir dakika.
Savcı iddia makamıdır.
Tamam.
Hakimin söylediği itiraz eder.
Savcı itiraz eder.
Ben de itiraz ederim, sen de edersin. Ama hakim son kararı veren kişidir. Vermiş.
Şaban Sevinç, şunu sorayım mı size?
Şimdi
Etkin pişmanlık bu soruşturmayı nasıl etkiler? Bu bir suç itirafı mı? Şimdi Murat Abbas, yani Kültür AŞ'nin genel müdürü, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en kritik kurumlarından biri. Etkin pişmanlıktan faydalandığına göre itirafçı mı oldu? Ortada bir suçun oluştuğuna dair bir kanaat mı belirdi şu an?
İtirafçı oluyor.
Şimdi arkadaşlar bakın bunu şimdiden söyleyemeyiz. Adamın <clears throat> ne söylediğini, hangi eylemin içinde bulunduğunu bilmemiz gerekir. Ama şunu söyleyebilirim bakın. Etkin pişmanlıktan yararlanma yani
Evet.
itirafçı olmuş. İtiraflarını savcıya yapmış. Bakın kritik nokta. Savcıya gidiyor diyor ki ben etkin pişmanlık hükmünden yararlanmak istiyorum. Suçu itiraf edeceğim diyor.
Tamam.
Ve konuşuyor savcıya, ifadesini veriyor. Buna rağmen savcı tatmin olmuyor. Tamam mı?
Hakim tatmin oluyor.
Efendim tatmin olmuyor ki hakime diyor ki bunu tutuklu Kalmaya devam et.
Ha, bu neyi gösterir?
Tamam abicim bak.
Tahliye etme diyor savcı.
Bir saniye Şaban, bu neyi gösterir?
Savcı ifadeyi nereye gönderiyor? Hakime gönderiyor sonuçta.
Evet.
Evet.
Yani savcı etkin pişmanlıktan faydalanan bu şahsın ifadesini aldıktan sonra ha tamam hadi serbestsin ya da git kal diyemiyor.
Tamam, evet.
Onu hakimliğe sevk ediyor bilgilerle beraber hakimin kararı ortaya çıkıyor sonuç. Yani savcı bunu yeterli bulmayabilir, itiraz etmiş olabilir. Savcı hatta daha fazla bilgi belge almak adına da bunu itiraz etmiş olabilir.
Tamam.
Yani belki bunun dışında çok önemli şeyler var, gizliyor olabilir, güvenmiyor olabilir ama sonuçta savcı ikna olmuyor fakat hakim kararı en son verir.
Tamam.
Karar merci ikna oluyor. Diyor ki serbest.
Tamam.
Şimdi bir araya gireyim.
Doğru, teknik olarak doğru diyorsun ama burada soruşturmayı, Çağlar affedersin, soruşturmayı yürüten savcı.
Evet, tamam.
Evet abi.
Savcı teklif yapıyor, tamam mı? Bak suçunu itiraf edersen, biraz önce Mehmet Müftüoğlu'nun okuduğu etkin pişmanlık yasasından seni yararlandırırım ve sen ceza almazsın, seni tahliye ettiririm.
Ya da cezasında indirim olabilir.
Ya da cezanda indirim olur.
Evet, yani şey değil, etkin pişmanlık beraat anlamına gelmiyor.
Neyse alacağı cezaya göre diyor. Yani bu işin görüşmesini, müzakeresini sanıkla savcı yapar.
Tamam.
Hayır.
Yapma.
Hayır abi.
Ya savcı
Ama kararı hakim verir. O ayrı.
Ya arkadaşlar karar hakim verir.
Yanlış bir ifade.
Nitekim burada da
Şaban abi.
Şaban Sevinç.
diyor arkadaşlar
Abi.
Bilgilendirmek açısından söyleyeyim. Bir
bu kişi savcıya ifade veriyor.
Şaban abi. Hayır şöyle.
Etkin pişmanlıktan yararlanma ifadesini.
Abi bir
Yani itiraflarını savcıya yapıyor.
Şaban Sevinç, savcı 1000 yıl istiyor mesela. Mahkemeye gidiyor, 5 yıl çıkıyor. Niye? Savcı iddia makamı.
Ya Hadi Özışık o ayrı bir şey.
Ya ayrı şey değil abicim. Bu da ayrı. Bu ifadeyi savcı alır. Herkesin ifadesini alır. Sevk eder.
hakimliğe sevk eder.
Mahkemeye sevk eder.
Ne diyor? Ne
Mahkeme son kararı verir. Peki.
Hadi Özışık ben hakimin kararı, tahliye kararı doğrudur ya da yanlıştır demiyorum.
Neye itiraz ediyor?
Şunu itiraz ettiğim yok. Sen bir dakika şunu diyorum. Soruşturma.
Hadi Şaban abi ne diyor? TC İstanbul 1. Sulh Ceza Hakimliği.
Tamam.
Kararı veren o.
Ya
Hakimlik karar veriyor.
Evet.
kardeşim elbette ki hakimlik kararı veriyor.
Savcılık
Ya niye anlamıyorsunuz kardeşim?
hakimliğe
Şöyle anlatayım.
Bir dakika.
pişmanım diye hakimliğe diyor.
Şaban Sevinç, siz bir dakika. Ben hala şunu anlamadım. Sizin dikkat çektiğiniz nokta ne?
No, dikkat çektiğim nokta şu.
Ne?
Ben soruşturma yürüten savcı benim.
Tamam, bir dakika.
Evet.
Siz savcısınız.
Tamam. Hadi sen de şüphelisin.
Ben de şüpheliyim. Tamam.
Sen de peki Murat Abbas.
Ben de hakimim.
Tamam, ben Murat Abbas'ım.
Mehmet Müftüoğlu da hakim.
Ben de hakim.
Tamam mı? Ben savcı olarak Murat Abbas'a diyorum ki bak itirafçı olursan etkin pişmanlık hükümlerinden yararlandırırım seni diyorum sana.
Tamam. Ya da hayır, ya da ben geliyorum size diyorum.
Hayır.
Ya da sen tamam ya da sen geliyorsun.
Ben geldim, ben Murat Abbas'ım. Dedim ki, sayın savcım, ben
Tamam. Sen geldin. Tamam.
Savcı diyemiyor. Hakim karıştırır ya.
suç işlediğimi düşünüyorum.
Ve bundan dolayı pişmanım. Sizin dosyaya koyduğunuz bu iddialar bana göre suç, evet.
Hı hı.
Ben etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istiyorum dedim size.
Tamam.
Dedim.
Dedin. Görüşmeye geldin benimle.
Ne olacak? Tamam.
Tamam. Gel bakayım.
Geldim.
Otur şöyle.
Evet.
Anlat.
Anlat.
Örgütün işlediği suçları anlat. Sana şey yapılan, yüklenen suçlamalar da
Bana dediniz ki bildiğin her şeyi anlat.
Hadi ya Şaban abi.
bildiğin her şeyi anlat. Tamam.
Bildiğin her şeyi anlat
Savcı
Bildiğin her şeyi anlat dedim.
dediniz.
karar verici değil.
Anlattın. Ya bir dakika.
Tamam, bir dakika.
Bir dakika.
Topluyoruz. Bir saniye.
Daha biz savcıyla hakim şeyiz.
Evet.
Savcıyla şüpheliyiz, sanığı.
Bana dediniz ki bildiğin her şeyi anlat.
Abicim ya yanlış anlatıyor bak.
Bir avukat var.
Bir dakika.
Hakimin karşısına çıktığı zaman hakim etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyor musun diye sorar.
Ama
Yani bu şu anda savcıya verdiği ifadesini verdi. Hakimin karşısına geçti, yargılanıyor.
tamam.
Tutuklanacak, serbest kalacak. Hakimin sorduğu sorulardan birisi de şudur.
Pişman mısın?
Etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyor musun?
Daha yargılanmıyor.
Evet ya da hayır.
Daha yargılanmıyor. Hadi Özışık. Allah aşkına.
Hayır hayır, içeride hakimin ya Allah Allah.
Ya kardeşim lütfen. Ya bir dakika, bir dakika sakin ol. Daha yargılama
Bir dakika,
Ya ben
başlamadı.
aşama aşama gidiyoruz.
sakinim kardeşim, sen ya anlamak istemiyorsun yani.
Hadi Özışık. Ya sen anlamak istemiyorsun kardeşim.
Anla.
Daha iddianame yok ortada. Ne yargılaması diyorsun?
Ben iddianameden bahsetmiyorum arkadaşım.
Daha iddianame yok. Ne yargılaması diyorsun?
Bir adam çıkıp diyor ki hakime ben etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyorum. Sen diyorsun ki savcı efendim ama savcıyı ikna etmemiş.
Ya kardeşim ne hakimi ne diyor? Savcıya diyor. Soruşturma aşamasındayız. Hakimle daha muhatap olmuyor. Hakimle sadece tutukluluğuna itiraz edilirken ya şöyle deliller toplandı.
Kim tutukladı? Kim tutukladı ya?
Kardeşim usulü bilmiyorsun ki. Usulü bilmeden konuşuyorsun.
Kim tutukladı?
Bunlar şu anda şüpheliler.
Tamam, kim tutukladı?
Hakim,
Hakim tutukladı. Savcının talebi üzerine tutukladı hakim.
Tamam, tutuklayan kim?
Henüz yargılama başlamadı.
Hakim.
Hadi Özışık.
Burada
Ya abi bilmeyen adamla tartışamıyorsun ki.
salıverilmesini isteyen kim?
bir dakika.
Hakim.
Tartışma Zemini programın adı.
Ama dinlemiyor ki.
Tartışacağız tabii ki.
Kardeşim
Ya arkadaş.
Ama bir dinleyin o zaman.
usul var. Hadi.
Abi sen bildiğini anlat.
Şaban'a göre zemin oluşmuyor.
Tamam, devam
Allah
Bir dakika.
et.
aşkına ya.
Devam et. Tamam, devam.
Şaban Sevinç, biz devam edelim.
Müsaade et ya.
Ben Murat Abbas'ım.
Ya bir dakika, bir dakika kardeşim.
Geldim size.
Bakın burada bir hukuk usulü var. Sırası var.
Yoruyorsun, yoruyorsun.
Bu işin sırası var.
Bir saniye, tamam. Geldim size ifade verdim.
Gözaltı olur.
<coughs> Dedim ki ben etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyorum. Hadi Özışık diyor ki bunu savcıya diyemez, hakime diyebilir. Siz de diyorsunuz ki hayır, savcıya söyledi bunu.
Ya hakime kardeşim burada bilgi savcıya söylediği şeklinde savcıyla daha hakimle muhatap olmuyor bunlar.
Ben de anlattım.
Yargılama başlamadı ki. Daha şu anda bakın bu hakimin hakim karşısına çıkmasının nedeni de rutin
Tutukluğa yapılan itiraz sebebiyle çıktı.
sanıyorum her hafta mı ya da iki haftada bir tutukluluğa itiraz ediyorlar.
Evet. Tamam.
Tamam mı?
Ondan dolayı.
Ondan dolayı hakimin önüne gidiyor bu itirazlar. Hakim bakıyor işte deliller toplanmış mı, kaçma şüphesi var mı? Tutukluluğun devamına ya da tamam tutukluluğu kaldıralım diye karar veriyor. Daha yargılama başlamadı. Niye bunu anlamıyorsun Hadi Özışık?
Şurada tıkandık. Ben size ifade verdim.
Ben savcıya ifade verdim.
Geldim. Hı.
Ben verdiğin ifadeyi beğendim.
Tamam.
Diyorum ki seni hakimliğe sevk ediyorum.
Tutukluluğunu kaldırın. Bu şey itirafçı oldu. Bana iyi bilgiler verdi. Ama şimdi burada Murat Abbas'ın olayında senin ifadeni alan savcı aldığı bilgilerden tatmin olmamış.
Aldın,
Tamam mı?
tutuklayın diye talep et.
Kardeşim bu nasıl itiraf? Sen beni olayı aydınlatmam için bana bir bilgi veremedin, vermedin. Suçları ben ortaya çıkaramıyorum senin verdiğin bilgilerle.
Tamam.
Dolayısıyla hakime diyor ki tutukluluğunu kaldırma, tutukluluğu devam etsin.
Tamam.
Bu etkin pişmanlıktan yararlanmak istedi ama bana savcılığa gerekli bilgileri vermedi diyor.
Tamam.
Ya da veremedi diyor.
Hakimlikse aynı kanaatte olmayıp hayır tutuklanmasın ama ev hapsi olsun diyor.
Hakimlik de diyor ki orada Hadi Özışık'ın dediği olay devreye giriyor.
Ha.
Hakim de diyor ki ya tamam savcı, sen verdiği bilgilerden memnun olmayabilirsin, yeterli bulmayabilirsin. Ama bu adam etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanmış, sana gelmiş, o nedenle bir takım bilgiler vermiş, suçunu itiraf etmiş.
Evet. Suçunu itiraf etmiş.
Dolayısıyla ben tahliye ediyorum ama ev hapsi.
Tamam.
Ev hapsi veriyorum.
Teknik kısmını anlattık.
Olay bu ya.
Bir cümle yorumunuzu alayım.
Daha yargılama başlamadı.
Şimdi
Bunu da Hadi Özışık başta sen olmak üzere bil, öğren.
Bak
Yargılama iddianame tamamlandığında mahkeme tarafından kabul edildiğinde başlar.
kardeş bak sen şimdi bak sen kendini şartlandırdığın için bir dakika müsaade et bak.
Ya neyini şartlandıracağım?
Ben adamın yargılandığı, burada zaten hiç kimse adamın yargılandığını, ilk duruşmaya çıktığını falan söylemiyor. Burada adam etkin pişmanlıktan faydalanmak üzere ifade veriyor. Burada diyor ki savcıya da ifade verdim. Hakimin sorduğu soru karşısında savcıya ifade verdim. Ayrıca ifade verdim. Serbest bırakılmak istiyorum. Hakim de orada diyor ki karar. Şahsın etkin pişmanlıktan faydalanması vesaire tahliyesine karar veriyor bu durumda.
Tamam.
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 Bu adamın suçlu veya suçsuz olduğu anlamına gelmiyor.
yargılama devam ediyor.
Bu şu anda adamın hakim karşısına çıkıp efendim ben etkin pişmanlıktan faydalanmak istiyorum, ifade de vermiştim savcıya. Beni serbest bırakın diyor. Hakim de okuyor ifadesini, savcıya verdiği ifadesini okuyor. Gereği düşürüldü diyor, tahliyesine diyor. Tamam mı?
Tamam.
Virgül.
Evet.
Şaban Sevinç'e şunu sorayım.
Savcının buna itiraz etmesi normal. Savcı iddia makamıdır. İtiraz edebilir, yeterli bulmayabilir, her şey olabilir. Ama son reddede bu adam
Çok daha farklı.
Geleceğim.
yargılanmıyor ama
Hukukçudan aldığım bilgiyi aktaracağım.
Geleceğim.
hakim karar veriyor. Nokta.
Peki İsmail Dükel'e dönmeden bir saniye.
Ben yargılandı demedim.